İşte Analiz programı olarak Kütahya'da Kadife Kutu promosyona konuk olduk ve yanımızda İsa Bey var. İsa Bey, sizleri tanıyabilir miyiz?
Ben Kütahya'nın Merkez Demircören köyünde doğdum. bin dokuz yüz seksen altı yılında doğdum. Yaklaşık on yıldır bu sektörün içindeyim. Evliyim, dört çocuk babasıyım aynı zamanda.
Firmanızın kuruluş hikayesini anlatır mısınız?
iki bin dört yılında ve iki bin beş yıllarında amcam marangozdur kendisi. Onun yanında yetiştim. Çıraklığı orada öğrendim. Yaklaşık da sekiz yıl civarında amcamın yanında çıraklık yaptım. Sonra bu firmamızı iki bin on altı yılında resmi olarak kurduk. Küçük bir atölyeyle başladık. Şu anda yaklaşık on kişiyle hizmet verdiğimiz kadife kutu üretimi atölyemiz var. Yaklaşık da sayı üretimimiz on dört ile on beş bin arasına kadar üretimimizi artırdık. İnşallah inanıyoruz ki daha da büyüyeceğiz.
Hangi alanlarda hizmet veriyorsunuz?
Genelde kamu kuruluşları, belediyeler, resmi kurumlar, sendikalar, kişiye özel yaptığımız hediyeler, firmalar, bunun yanı sıra hani hediyeleşmek üzerine kadife kutu, yani çinisinden porselenine, seramiğinden camına her şeyi paketlemesini yaptığımız üretimimizle hizmet verdiğimiz sektörü kurduk yani. Şu anda aklınıza gelebilecek her türlü hediyenin kadife kutu üretimini yapıyoruz.
Kadife kutunun yapım aşamalarını anlatır mısınız?
sıfır virgül altı milim M D F'yi parçalar halinde kesiyoruz, ebatlar halinde. Alt ve üst kapaklarını sıfır virgül üç milim medalit kullanıyoruz. Sonra dışına kadife kaplıyoruz. İşte içine malzemenin koruyucu olması için köpükle onun görselliğinin de şık olması için astarlıyoruz. Sonra işte onun kilidini falan yaptıktan sonra malzeme hazır bir şekilde sunumunu yapıyoruz. Ve bu renk olarak dört ana rengimiz var. İşte kırmızı, bordo, siyah, lacivert gibi. İstenirse bunlar yeşil, işte turkuaz da yapabiliyoruz ama ağırlıklı resmi kurumlarda laciverti kullandığımız için Lacivert ağırlıklı çalışıyoruz. Ve aynı zamanda ürünün koru-, koruyucusu da oluyor. Yani sunum amaçlı da kullanılıyor. Kargoda kırılmaması, kırılmasını engelliyor. Yani çinisinden porselenine, seramiğinden işte camına her şeyi e, paketlemesini yaptığımız üretimimizle e, hizmet verdiğimiz sektöre kurduk yani. Şu anda aklınıza gelebilecek her türlü hediyenin kadife kutu üretimini yapıyoruz.
Kaç kişilik bir ekiple hizmet veriyorsunuz?
Ekibimi oluştururken kendim yetiştiriyorum zaten. Genelde on on iki kişilik ekiplerle çalışıyoruz ama işin durumuna göre yeri geliyor. Bu ekip otuz otuz beş kişiye kadar çıkan, çıktığı da oluyor. Part-time çalışan elemanlarımız da var. Yani işin durumuna göre değişebiliyor.
Son olarak izleyenlerimize neler söylemek istersiniz?
Hediyeleşmek Peygamber Efendimizin sünnet ve tavsiyesidir. Biz de bu düstur ile yola çıktık. Ortalama beş yüz çeşit ürünümüz ile tüm Türkiye'ye hizmet vermekteyiz. Kütahya Kadife Kutu promosyon olarak kişiye ve kurumlara özel çini, porselen, seramik, cam baskılı ürünlerimiz ile sizlerin hizmetindeyiz.
Vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı teşekkür ederiz.